Hepinizi her şeye ve her şeye rağmen, bütün spekülasyonlara rağmen en içten devrimci duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Mahsus mahal dedik ve bir zindanda kalırım kalırım kardeş, dostlar yandadır. İki ellerim kızıl kandadır kanda. Ölürüm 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 kardeş, aklım sendedir. Ölürüm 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 kardeş, aklım sendedir. Artar eksilmeyiz zindanlarında, kolay değil derdim ucu derinde, Kumhan ırmağında hey dost kara burnunda. Vururum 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 kardeş, öfkem kındadır. Vururum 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 kardeş, öfkem kındadır. Diriliğim düzeni, umudum canım, solum sol tarafım hey dost cümle varlığım. Benim beyaz unum, ak güvercinim. Bilirem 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 kardeş, gelen gündedir. Bilirem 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 kardeş, gelen gündedir. Bilirem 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 kardeş, gelen gündedir.